Caner ne yapıyorsun burada?
Buradan oynuyorum.
Bununla mı oynuyorsun? Aa, kırmızı akülü motoruna mı bindin sen?
Ay bak açılıyor burada.
Bakayım anneciğim.
Burada açılıyor.
Bu neymiş?
Aç.
Aa, bakar mısınız çocuklar? Ne güzel.
Ali su da açılıyor, su da.
Şuradan açılıyormuş. Bunu nereye götürüyorsun bu oyuncağı?
İlişe.
Eliz'e mi götürüyorsun? Haydi bakalım götür.
Onu ilişe bir şartla.
Sürpriz mi yapacaksın Eliz'e? Ay beni ezme ya. Ay arkadaşlar geliyor Caner geliyor. Ay, ay. <laughs> Yakaladı beni.
Aa.
Kardeşine oyuncak getirdi. Eliz salıncakta sallanıyor. Kardeşine oyuncak getirdi.
Şimdi işte.
Beni ezme ya. Eliz'i bir kere sallayalım. Şimdi nereye gidiyorsun Caner?
Şimdi
Nereye gidiyorsun?
bu bu ba.
Hadi bakalım odana mı gidiyorsun?
Bu bu ba.
Ay ben yakalayayım Caner'i, yakalayayım Caner'i, yakalayayım ben ya. Şimdi arabasını Caner akülü motorunu park etti. Şimdi oyuncaklarının olduğu yere geldi. Oy, oyuncaklarını kim dağıttı Caner böyle?
Ben bilmiyorum.
Hepsini dökmüşsünüz. İnanmıyorum ya. Bütün oyuncakları dağıtmışsınız. Ben daha yeni toplamıştım oyuncaklarınızı Caner. Aa. Aa, bakalım. Ay ne güzel oyuncaklar varmış burada. Bunu mu götüreceksin? Hadi gel götürelim bunu şimdi. Biz şimdi Eliz'e oyuncak götüreceğiz. Motorunla mı götüreceksin yine? Tamam hadi bakalım, ben de seni takip ediyorum. Ay Caner çok hızlı motoru kullanıyor. Ben Caner'i yakalayamıyorum ya. Bakar mısınız çocuklar?
Bak bir tane daha dediydi onu ayırdı.
Sana bir tane daha oyuncak getirdik Eliz. Şimdi Caner ne yapacağız?
Baba da odadılar.
Oraya mı gideceğiz? Şimdi oraya gitmeyelim ama. Ay bakın ne güzel sevimli bir tabure. Buraya koyalım bunu. Ya bakın ayıcık şeklinde tabure var burada.
Ali dedi.
Ay Caner beni yakalayacak. Kaçayım ya. Yakalayamasın beni. Kaçayım kaçayım kaçayım. Kaçayım kaçayım kaçayım. Beni yakalayamasın Caner. Ay yakalayacaktı az daha beni. İzliyordun ya. Ya arkadaşlarına bay bay yap.
Bye bye.
Nereye gidiyorsun?
Hey babamı odalara gidiyordu.
Tamam. Bak. Bay bay yap arkadaşlarına.
Bye bye.
Hoşça kalın çocuklar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bye bye.
Bay bay.